Arkadaşlar çok keyifli bir oyundu. Hepinizin çok eğlendiğini gördüm. Ve bu yarışmada her şey tersine döndü sanki. Ne dersiniz? Erzak, teçhizat el değiştirdi. Görev oyunu da diğer takıma geçti. Ve ilk defa görev oyununu kazanan Tan takımı oldu. Tebrik ederim. Mecit, ilk oyun
Evet abi.
ve Uğur'unla geldin. Daha ilk oyununda karşı tarafa giden iyi bir oyuncuyu işaretledin.
Abi oluyor işte, daha da devamı gelir. Isınma turları.
Ya Mecit yapma, gözünü seveyim yapma ya.
<laughs> Isı, ıs, ısınma turlarım bunlar. Bunlar daha yeni. Bakacağız.
Arkadaşlar neşenizi bozmak istemem ama bundan sonra bir koruma oyunu oynayacaksınız biliyorsunuz. Ben alışkınım abi. Tan takım oynamayacak ilk defa. Oyunu kazanan arkadaşımızın ismini yazamayacaksınız. Şimdilik kampınıza sizi de koruma oyununa alalım. Siyah takım hoş geldiniz. Bugün çok özel bir koruma oyunu oynayacaksınız. Okçuluğun en başarılı ve en iyi kullananları hep Türkler olmuştur. Bu oyunda atalarımızı yad edeceğiz. Hepsi nur içinde yatsın. Genetik kodlarımızın ayrılmaz parçası okçuluk, geleneksel okçuluk adı altında vakıflar sayesinde günümüzde yaşatılmaya devam ediyor. Özcan bugün oynayamayacak çünkü cezalıydı. Direkt potada kendisi. Evet. Cenk komutanım, siz buyurun sırayla arkadaşları hedefe doğru yönlendirirsiniz.
Siyah Tim hoş geldiniz. Sonunda koruma oyunu bize de geldi. Görmüş olduğunuz gibi harika bir parkur. Elimde sevmiş olduğum bu yayla oklarla hedef atış yapacağız. Ve hedefe en yakın atışı yapan koruma altına alınacak. Çok uzatmaya gerek yok. Taylan başlayalım.